Evet sevgili dinleyiciler, Yurt Günlüklerine hoş geldiniz. Ben sözcünüz Cikcik. Evet, şimdi ilk bölüm olduğundan dolayı ekibimizi tanımanızı istiyorum. Sıra sıra mikrofonu onlara veriyorum. Buyurun. Adınız nedir?
C C. Evet arkadaşlar, ben C C. Sizinle tanıştığımız için çok mutluyuz. Aslında çok heyecanlıyız. Bu bizim ilk yayınımız. Aslında ikinci yayınımız ama ilk yayınımız. Ee, biz hepimiz aynı odada kalıyoruz. Sizin bilmeniz gereken şeyler bu kadar aslında.
Oyala.
Ee, yaşlarımızı zaten az çok anlarsınız. Hepimiz yirmili yaşlarımızdayız. Kendime tanıtma hikayem bu kadar.
Biraz uzatsan şey ben.
Ee, biraz daha uzatmam isteniyor. Ee, başka sevgilim var arkadaşlar benim. Ee, Dullar takımına aslında hoş geldiniz demek çok isterdim ama hepimizin sevgilisi var. <laughs> Size, size hayatımızdan hikayeler anlatacağız, kesitten anlatacağız.
En son kim konuştu? Evet.
Aslında şarkılarla dolu eğlenceli bir yayın yaşatacağız. Ee, katılmak isterseniz çok seviniriz. Katılmak istemezseniz canınız sağ olsun. Çok da sikimizde değil. <laughs>
Arkadaşlar teknik bir teknik eh, teknik bir hatadan dolayı mikrofonumuzu kaybettik. Fakat sonrasından benim yakamdan çıktı. Her neyse olur öyle şeyler.
Hayır, mikrofonu yaka mikrofonu da yakada aramıyoruz.
Parazit yapmayalım lütfen. Kendisi odaya da her zaman <laughs> parazit yapıyor. Yayına da parazit oluyor. <laughs> Neyse. Evet, C C ile tanıştınız. Şimdi sırada C C'nin menajeri.
K K.
Wow. Evet, siz kendinizden biraz bahseder misiniz K K Hanım?
Eee, arkadaşlar ben de eee, burada odadaki olan herkes gibi eee,
Götünden çıkmıyor.
dur, büyük, olgun bir insanım ben.
Evet. Dinliyoruz. Parazit dur.
Evet. E, parazit, parazit hariç hepimiz yirmi yaşındayız. Eee, arkadaşım C C'nin menajerliğini yapıyorum.
Hı hı.
E, şimdi daha yeniyim. Maaşımda e, zam istiyorum.
Daha yeni girdiyseniz nasıl zam alacaksınız?
<laughs> E, güzel başarıları onu yükselteceğim.
Hı.
Sonra e, o da benim ne kadar hırs, hırslı çalıştığımı ve güzel para kazandığını görünce bana da bir şeyler ateşleyecek. Evet. <clears throat> Şimdi sıra e, evet.
Teşekkür ederiz K K Hanım. Parazit'te sıra.
Evet arkadaşlar, ben Ayay.
Ya çok gıcık ya, bunu atalım.
Evet, bu gruptan beni atmak istiyorlar.
Evet Ay Ay Hanım.
Çekemiyorlar.
E, isminiz niçin Ay Ay? Çok kısa, üstü kapalı bir şekilde bahsederseniz seyircilerimiz de merak. Lakabım Parazit, tamam mı?
Hayır.
Evet sevgili dinleyiciler, Parazit Hanım lakabından hoşnut değil. Kendi lakabının ay ay ah ah olduğunu
<laughs> Söylüyor.
İddia ediyor.
iddia ediyor. Biz onu da kabul ediyoruz ama şu anda hani YouTube'da belirli bir yaş kitlesi olduğu için sınırlı yaş kısıtlamasına.
Yo, gökteki ay olabilir.
Tamam, Ay Ay Hanım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Ay Ay. Ee, gökte <laughs> olan ay.
Ee, kaç yaşındasınız?
<laughs> Evet.
Doğruyu söyleyebilirsiniz.
Bu soruyu sormamalıydı. yirmi üç.
yirmi üç yaşında bayağı yaşlanmış ve diyeceksiniz ki K Y K'da ne işi var?
Evet.
Sizler için bu soruyu ona soruyorum. Burada ne işin var?
Çoluğunu çocuğuna baksana.
Çünkü okuyorum. K Y K'dayım.
Hangi bölümü okumaktasınız?
Ee, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü.
Halkla ilişkiler ve tanıtımmış. Peki bölümünüzle ilgili neler yapıyorsunuz?
Çok şey.
Teşekkür ederiz. Bu kadar yeterli. E, C C Hanım'a ne okuduğunu sormamıştık. Buyurun.
Gazetecilik okuyorum.
Çok başarılı. Fark etmişsinizdir.
Evet. Ee, onun haricinde okula hiç isteyerek gelmedim.
Hı hı.
Tamamen ablamın tercihlerinin sonucunu yaşıyorum şu an bu hayatta.
Hı hı.
Ee, başka?
Peki mutlu musunuz?
Çok mutluyum canım. Götümden ş- pardon. Yaş kitlesi, özür diliyorum.
Evet.
Aslında yaş küçük bir yer olduğu için tabii yaşadığımız yeri ifşa etmememiz lazım. Ama biz mutluyuz buradan hepimiz.
Tabii ama çok güzel bir yer.
E, tek sorunumuz e, klaba gidemememiz.
Hı hı.
<laughs> E, yirmi yaşına geldik, hala klaba gidemedik.
Olur öyle şeyler.
Eğer siz bizi zengin ederseniz biz klaba gideceğiz. <laughs>
Arkadaşlar, bu garibanlara klaba gidebilmeleri için yardım eder misiniz? Sigara.
Evet, yakında işsiz kalacağım. Maaşlarım yatmayacak zaten. O yüzden paraya ihtiyacım var.
Hı hı.
Lütfen bizi izleyin. İzlemezseniz de Allah...
İzleyemezler ama dinleyebilirler.
Aa pardon, onu unuttum.
Hiç problem değil. <laughs> Evet. E, bu konuşmamız o zaman şey olsun mu? Bu ilk bölümümüzün konusu. Buraya nasıl geldiniz? Bu lanet olası yere. Ve hayallerinizden bahsedelim. Sizin hayaliniz ne bu arada?
<laughs> Hayalim E S C falan olmak. <laughs>
Buraya çok büyük uğraştırdınız beni ya.
Pardon.
Evet. <laughs>
E, hayalim aslında arkadaşlar, ben yatakta yatayım, benim maaşa bağlasın devlet.
Devlet yalnız.
<laughs> Devlet benim maaşa bağlasın. Çok pahalı bir maaşa gerek yok. Böyle otuz kırk milyar falan yeterli. Yani onun haricinde bir har- şeyim yok ya. Ben gazeteci de olmak istemiyorum arkadaşlar. Benim bu yola itenler utansın.
Hı hı. Evet.
<laughs> Çünkü bizim sektörde biliyorsunuz biz işsiz kalma meyilli, dayak yeme potansiyelli, cezaevi falan fistan bir bölüm. Aslında mutluyum ama tabii ki sınıfımızın I Q seviyesi olarak çok düşük olması beni çok yoruyor bu hayatta.
<clears throat>
Onun haricinde de yurt, yurtta kalıyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Can, can güvenliğimiz yok.
Evet.
Geçen de K K'in saçları <laughs> yolundu.
K K ve Ay. K K ve Arkadaşlar, sevgili dinleyiciler, K K ve Ay Ay'ın saçları yolundu. Tamamen bir vahşi bir yaratık tarafından bir canavar olabiliyor yurtta. O kadar kişi bir yere koyuyorlar ve içerisinden illaki canavarlar çıkabiliyor.
Evet.
Her neyse biz atlattık bunları. Bip. Evet C C Hanım, sizi dinliyoruz.
Ee, yeni bir sorunuz varsa alabilirim. Şu an tükeniyorum.
Teşekkürler. K K Hanım, hayalleriniz ve hangi bölümü okuyorsunuz?
<clears throat> Bankacılık okuyorum. Ee, tabii ki bu benim ikinci mesleğim menajerlikten sonra.
Wow. Hı hı.
Ee, <laughs>
İkinci mesleğim bu senin.
Birincisini herkes biliyor. <laughs>
birincisi neydi? Ben unuttum.
Boş verelim, dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, az önceye kadar çok güzel ilerliyordu ve saçlarımın
E, pardon, evet.
e, C C yani benim patron olacak karı e, saçlarım yolunu bana hatırlatmasaydı şu an daha iyi olurdu. Evet, benim hayallerim son bölümde güzel bir yere gelmek. E, işimde gücümde masa başında bir e, dediğimiz gibi otuz kırk bin liralık bir maaşla geçinmek istiyorum.
Ne kadar ucuz düşünüyoruz ya.
Çok, ben şimdi size onu diyecektim yani.
Ne kadar ucuz düşünüyoruz ya.
Yani elimizde bu.
Hadi amına koyayım hadi.
Hayallerimiz bile fakir.
Pardon, buraya bıplaya.
Diyeceğim.
Hadi. Hadi beni şey yapıyorlar hadi. Ben yatacağım falan fistan, tamam mı? Yani çalışmıyorum falan. otuz kırk diyorum ki acıyorum millete de o yüzden versinler.
Ama ne yapayım, asgari ücret yirmi.
Sen anasını satayım, sen çalışacaksın da bir de otuz kırk milyar maaşla mı çalışacaksın?
Ama asgari ücret e, yirmi bin olunca e, ben de çalışınca kırk bin lira anca yani.
Bence mi yani?
Ama fabrikada çalışsam yüz bin liraya <laughs> çalışabiliyorum.
Ama bak senin yaşı, ama senin yaşadığın diyor ya. Yine fakir. <laughs>
Ama yani başka seçeneğim yok.
E, bunu fakir düşünmesini erkek seçiminden anlayabiliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Yok, Allah'a şükür e, erkek seçimim çok fakir değil. <clears throat>
E, a- e, sevgili dinleyiciler, fark ettiyseniz C C Hanım birazcık laf sokucu bir karaktere sahip.
Evet.
E, sıra sıra herkesin karakterini anlayacaksınız zaten ama en paraziti zaten başından beri belli oldu. Ama kendisini çok seviyoruz. Bu bir espridir, şakadır, yalan. E, K K Hanım, kendinizi anlatmaya devam eder misiniz?
Evet, K K. <clears throat> Heh. E, aslında benim hayallerim çok e, uçuk bir şey değil.
Hayalleriniz nedir başka? Hı hı.
Küçücük bir evim olsun. İçinde yatayım, kalkayım.
Ya. Wow.
Ay, ne kadar
Ya.
İşime gideyim, geleyim.
ne kadar güzel.
Müstakil bir <laughs>
<laughs>
E, şive yapmayalım.
müstakil bir evim olsun.
Nerede okuduğumuz belli olmasın.
Pardon.
Evet.
E, nerede kalmıştık? Benim müstakil bir evim olsun. İçinde yaşayayım falan filan öyle.
Sabah akşam şey yap yeter.
Evet. Evet.
Evet, ya bu olmazsa olmaz. <laughs>
Aha, tamam, teşekkür ediyoruz. Evet, Ay Ay Hanım. Ay hadi bakalım.
Merhaba.
Hangi bölüm okuyorsunuz? Hayal, onu sormuştuk. Hayalleriniz nelerdir?
Hayatım az önce söyledin ya.
Hayalleriniz nelerdir?
Hayallerim. <clears throat> Okuduğum bölümden e, mezun olmak ve e, onun bir şirketini
Wow.
Şuraya bir şarkı ekler misin?
kurmak.
Nereye?
Hayallerimi çalmışlar, almış
Çalmışlar, almış, kaçmış insaf.
Almış kaçmış insafsızlar.
gözyaşlarım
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 çocukluk
çocukluktan miras
çocukluktan miras
miras bana.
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 İnanmışım, aldanmışım, karanlıktan
Mışım aldanmışım.
Karanlıktan korkmamışım.
korkarmışım.
Bu korkular hadi bana.
Korkular. Evet, devam et.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, şarkıyı bilmediğimiz için burada bitiriyoruz.
Evet.
Evet, e, kendi bölümden mezun olmak ve kendi bölümle ilgili bir şirket açmak ve bir sürü çalışanımı içinde barındırmak ve dolarlar, eurolar kazanmak.
Hı hı.
Fark ettiyseniz mezun olmak istiyor. Çünkü mezun olamayacağının farkında. <laughs> Bu alttan derslerle.
Um,
Başka hayaliniz yok? Birilerine kavuşmak gibi.
evet, nasıl, kimle?
Bilmiyorum.
<laughs> Hangisine kanka?
Evet, bu arada aramızda tek sap olan Ayhay Hanım.
Ay ay.
Ben ben duymadım, ses kayıtlarında dinleyeceğim.
Buradan keseriz biz arkadaş.
Onları bulacağız. Keseceğiz.
Evet, Ayhay Hanım.
Ben yanlış söylüyor ya.
Efendim, efendim.
Ee, başka bir... Bu...
E, Sinem, C C konusunda neler diyecek ama.
Burayı keselim. <laughs> Burayı keselim. Heh, burayı keselim.
Yerler var.
Şimdi söylemek istediğim şey şu. E, aramızda üçümüzün de e, manitası var. Tek manita yolunda olmayan insan, sürekli nasibi kapanan insan. Karşımdaki ay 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 hanım. <laughs>
Hayır, benim de manitam var.
Sizce neden?
Hayır, benim de manitam var.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
İlişkilere geçiş yaptık. Evet.
Neye bağlıyorsunuz?
Hayatım, benim de manitam var.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu yirmi üç yıllık saplığı neye bağlıyorsunuz?
Ben erkek seçiyorum çünkü.
Erkekleri mi seçiyorsunuz, erkekler mi sizi seçiyor?
Yok, ben erkekleri seçiyorum genelde.
Neden?
Kızışmalar. Şok şok.
Neden devam etmiyor ilişkileriniz? Başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor.
Çünkü e,
Biz bıktık bir insanın adını duymaktan. Artık devamı gelsin diyoruz. Ne zaman bu kara bahtımızın bağları çözülecek?
bir insan adını duymaktan.
Ağlayacak kız tamam.
Evet arkadaşlar, erkekleri seçiyorum çünkü erkekler çok fakir. Kadınlara nasıl değer vereceklerini bilmiyorlar.
Erkekleri seçiyorum dedi cümlenin başında. Evet, yanlış bir şey.
Evet. Yok.
Erkekleri seçiyorum çünkü erkekler şöyle dedin.
Evet, fakirler.
Niye seçiyorsun o zaman?
Parasal olarak mı?
Seçiyorum. Fakir olduğunu anlayınca yolu veriyorum.
Bir erkekte aradığın özellik para mı senin ilişkisi?
Ha, ben ben o ben cinsiyet olarak anladım.
Hayır.
Arkadaşlar ben artık erkeklerden de sıkıldım.
E, Sinem e, biseksüellerle takıldığı için erkek seçimi konusunda. <laughs> C C Hanım erkek seçimine <laughs> pek şey yapamıyor.
Ben ne zaman biseksüellerle takıldım lan?
Seçemiyor.
Sinem dedi ya.
<laughs> Cinsiyet açısından dedin aşkım.
Evet sevgili izleyiciler.
Ne alaka?
Mikrofonu sizden alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Evet, onu bir sileceğiz. Evet sevgili izleyiciler, dinleyiciler. Şimdi diğer konumuzdan bahsediyorum. Bir diğer konumuz ilişkiler. Evet arkadaşlar, şimdi C C Hanım'a soruyorum. Bu son sorudan sonra yayını bitiriyoruz. C C Hanım, İlişkinizden, hayatınızdaki gelecek ya da şu anki insandan beklentileriniz nelerdir?
Ee, öncelikle hayatınıza alacağınız erkeği, şu an biraz ciddileşmek istiyorum.
Evet, fark ettim. Abla tavsiyesi dinleyelim.
Arkadaşlar bu çok önemli bir mevzudur aslında.
Hı hı.
Hayatınıza alacağınız insanı çok iyi seçmeniz gerekiyor. Ee, ben çocukluğumu seçtiğimde o yüzden aklıma sıçayım diyorum. Burayı bipleyelim. Bipleyelim pardon. <laughs> Ee, şöyle bir sorunumuz var.
Evet.
Kesinlikle hayatınızda zengin birini almanız gerekiyor. Erkeğin her zaman cebinde parası olmalıdır.
Artı bir.
Evet. Neden? Çünkü, e, para varsa huzur da vardır. Bunu annemle babamdan da biliyorum. E, ne zaman bir evde huzursuzluk varsa bilin ki kaynağı parasızlıktır.
Parasızlıktır.
E, bu yüzden ilişkinizde zengin bir erkeğe, zengin olmasa da gönlü zengin deyip geçmeyin. Üretebilen bir insanla sevgili olun diyorum size.
Çok iyiydi.
E, çünkü, e, nerede böyle üşengeç, zayıf bir insan varsa bilin ki yatakta da zayıftır. E, o yüzden çalışkan insanları tercih edin diyorum.
Harikaydı.
E, bu yüzden sizi, adı neydi? Heh. E, asla başarılı olamayan bir arkadaşıma, e, aktarıyorum. K K Hanım.
Evet K K Hanım.
Evet.
Siz ilişkiler hakkında ne düşünüyorsunuz ve beklentileriniz nelerdir?
Em, benim ilişkilerde tabii ki de para da önceliktir ama ben ilişkide en çok e, biraz duygusal tarafımdır. Güven, sadıklık, e, aşk. Bunlara önem veririm ve ömür boyu sürmesini isterim başladığım insanla da.
Hı hı.
E, uğraşırım, çabalarım, çok didinirim. Karşı taraftan da böyle bir şey beklerim.
Arkadaşlar ben enayiyim demek istiyor. Evet.
Evet arkadaş.
Yok arkadaşlar, kendimi de kullandırtmam. O kadar da salak değilimdir.
Hı hı.
Ee,
Başta bayrak sallayanımdır diyor. <laughs>
peşimden de C C Hanım gelir mesela. Evet.
Ben en azından ağzına sıçarım insanın. <laughs> Siz niye kapışıyorsunuz amına koyayım? Ne derdiniz var?
Çok heyecanlı. İnsanlar kaos seviyor. <laughs> Evet, biraz daha kavga edin.
Evet, birazdan işten kovulacağım.
Evet.
O yüzden çok uzatmıyorum. <clears throat>
Bence de K K Hanım. Ya dayak yiyeceksiniz, ya işten kovulacaksınız.
Ee, benim ilişkideki bakış açılarım bunlardır.
Hı hı.
Ee, ben çok fazla bir şey istemem yani. E, kocam olsun, çocuklarım olsun, mutlu mesut yaşayalım gidelim. Gerçi kavga.
Müstakil ev.
Aynen.
Hayallerdeki kız.
Kavgasız mavgasız, paramız olsun tabii ki yani.
Hı hı.
Orta derecede bir maaşımız olsun.
kırk diyelim. kırk da biraz yeter.
Aynen. Kocam ama daha çok alsın çünkü para benimkiyle geçmez tabii ki.
Tabii canım. Tabii.
Ee, iki tane çocuğum olsun mis gibi yaşayayım gideyim, evet.
İki çocuğu.
<laughs> Şimdi kime veriyoruz?
Teşekkür ederiz.
Ay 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 hanıma.
Ee, Ay Ay Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Umarım hayalleriniz gerçek olur. Sizin nedir?
İnşallah amin. Neyim?
İlişki hakkında beklentileriniz ve hayalleriniz ve ilişki hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlişki güzel şeydir. Ee, bir iki, iki insanın e,
Azıcık kitap oku amına koyayım.
e, iki insanın e, C C bir, biz bir ortalığı.
Evet. C C ve K K Hanım lütfen bölmeyelim.
<laughs> Ee, iki insanın e, aynı yerde bulunup farklı şeyleri paylaşmasıdır aslında ilişki.
Bip. Evet.
Yani kalpleri paylaşması, düşünceleri paylaşması. Çok ponçik şeyler benim için.
Çok iyi söyledi.
Çok ponçiktir.
Aa, koç. Evet.
Evet, diğer soru neydi? <laughs>
Yani ha, ilişkide beklentiniz ne düşünüyorsunuz?
Beklentim bir erkekten beklentim.
Evet. Bir erkekten beklentiniz nedir?
Bir erkek bekliyor.
<laughs> Evet.
C C Hanım bugün çok modunda gerçekten.
Evet. <laughs> Evet.
Herkese sokuşturuyor.
C C gibi benim, evet C C gibi benim hayatıma da <laughs>
Bir erkek.
Evet.
erkek giremedi daha. Daha doğrusu adam giremedi.
Oo, güzeldi.
<laughs> Öyle.
Evet.
Adam bekliyoruz hepimiz. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Başka söyleyeceğiniz bir şeyiniz var mı?
Ee, yok hayatım.
Evet sevgili dinleyiciler. Yayınımızı C C Hanım'ın bir şarkısıyla kapatmak istiyorum. Şu an kendisinin de haberi yok. Tam olarak şimdi haberi oldu. Menajeri hemencik telefonu eline alıp C C Hanım'ın hangi şarkı söyleyeceğini buluyor. Yoksa para kazanamaz, öyle değil mi? Yazık, acıyalım K K Hanım'a da arkadaşlar. Bir ezan arasından sonra geri döneceğiz. Evet Sinem Hanım, kapanışı sizin güzel sesinizden bir şarkıyla yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu e, onur ettiniz şu an beni. Çok teşekkür ediyorum o yüzden. Evet, e, hayallerimi çalmışlar diyerekten hepinizi şarkıya davet ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hayallerimizi çalmışlar, almış kaçmış insafsızlar.
Kaç göz
Gözyaşlarım çocukluktan miras bana. İnanmışım, aldanmışım, karanlıktan korkarmışım. Bu korkular çok
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Oh shit.
Karlar yağar baharda dalları. Günün gecem karıştı gözyaşlarıma.
Le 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 le.
Lelelele.
Evet sevgili dinleyiciler.
Evet, bugün yayını noktalıyoruz arkadaşlar.
C C Hanım'a teşekkürler.
Evet, ben de K K hey hey. Ay ay.
Benim, benim adım neydi bu arada?
Herkese Çiçek Hanım'a da teşekkür ederek yayını noktalıyoruz.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Ve hepinize teşekkür ediyor ve yayını kapatıyoruz. Bravo!